Abi Bilecik'e de geldik. Çok güzel bir bina var burada. Tarihi bir bina gibi. Şeyh Edebali, Şeyh Edebali Kültür ve Kongre Merkezi'ymiş. Şoför kankim Oğuzhan Sedef. Azıcık şoförlük zayıf olsa da fena değil.
Bak.
<laughs>
Çoğular.
Kopilot.
Kopilot, emekli kopilot Sümeyye Sedef.
Çoğular
Yanlış yol tercihleri sonrası ocak dışı kaldı.
Dinlenmede. Devrettik.
Çevir kendine.
Diyelim. Yeni kopilot.
Bu yeni kopilot. Bugünün kahramanı sayılırım. Gerçek düzgün yola soktuğum için.
Aynen kankam. Dağa tırmanıyoruz hala.
Nereye gittiğimiz belli değil ama
Ee, devam ediyor mu?
Devam ediyor kanka.
Abi bugün e, benzin aldık az önce.
ay Ayçiçek varmış burada.
<laughs>
Pompacıya sormak zorunda kaldım artık bu yol nereye gidiyor diye. Çünkü kopilot kesinlikle cevap vermiyor. Video çekmek dışında bir şey yapmıyor.
Abi influencerlık, influencerlık için veya YouTuber'lık için bir başlangıç aşamasındayım şu
Burada varmış benzin.
Çek abi şu şeylerden hemen Bilecik'in gökdelenlerinden.
anda. Bilecik'in değişik abi yüksek binaları var beklediğimizin dışında.
Bilecik büyükmüş de.
Ee, İç Anadolu gibi düşündük ama bir tık daha modern bir şehir gibi. Bakalım. Şu anda Bilecik'in çıkışındayız artık. Nereye doğru gidiyoruz abi?
Bak gelirken baktığımız dağın tepesindeki bayrak bu mu acaba? Bu Bilecik'e inerken bir bayrak vardı.
O kadar gözüküyor.
Burası neymiş?
Burası abi bakıyorum. Üniversite mi acaba? Değil ama ya. Organize sanayi bölgesiymiş abi.
Hmm.
O baya büyük bir şeymiş lan burası. Bakalım abi.
Buradan bir dönüşümüz var.
Şimdi buradan sola döneceğiz.
Sağ olsun. Gördüğünüz gibi kopilot böyle elli metre kala söylüyor bunları.
<laughs> Anlık nokta.
Sen söyledikten sonra söylüyor bir de.
Bu ne abi, turp mu?
Bu ne biliyor musun abi? Yok ya, bu ağaç kanka.
Altın çilek.
Altı çilek mi?
Altın çilek.
Ağaç bu ya.
Ay bu şey Osman Gazi'nin rüyasında gördüğü ağaç.
Nasıl?
Aa. Osman Gazi'nin rüyasındaki ağacı gördük abi.
Neyse çekelim abi. Şimdi onu onu
Çekelim.
Çektim.
çekerken bir anda kazaya
Osman Gazi'nin rüyasındaki ağacı bulduk abi.
Fotoğrafları ekleriz şey sırasında.
Evet. Bilecik'ten çok memnun ayrılıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok memnun.